Rüyada baklava görmek. Rüyada kutu baklava görmek maddi yükümlülüklerinin hafifleyeceğine, büyüklerine karşı saygılı ve vefalı biri olacağına, akıl yolu ile çok sayıda problemi kısa sürede hallederek rahat bir nefes alacağına, hayırlı olaylar ve durumlar ile karşılaşacağına, sağlık sorunlarının biteceğine, gelirinin hayat boyu kendisini rahat ettireceğine, evlendiklerinde eşleri tarafından çok sevileceklerine ve saygı göreceklerine, el üstünde tutulacakları bir hayatları olacağına yorumlanır. Rüya tabiri lügatına göre rüya sahibi kişinin hastalığın biteceğine, hayırlı bir kısmetle çıkılacak yolda yeni bir hayata merhaba denileceğine, hedeflerine yürürken kendisinden emin şekilde hareket edeceğine, kurtuluşa ereceğine, kurulacak bir ortaklık sayesinde iş sahibi olunacağına, mevcut bir riskin bertaraf edilmesi sayesinde işten büyük kazanç elde edileceğine rivayet etmektedir. Rüyada kutu baklava görmek çok başarılı ve hayırlı işlere imza atacağına, sıkıntılarını bir köşeye bırakarak daha doğru bir kişi olmak için çaba göstereceğine, zahmetli bir işin sona ereceğine, başka kişi veya kişiler ile yeni bir çalışma içine girileceğine, eline geçen kazançlar ile çok güzel zamanlar geçireceğine, insanlar tarafından el üstünde tutulacağına, hiçbir şeyde gözünün kalmayacağına alamet etmektedir. Rüya yorumlarına göre hayatına sevginin ve huzurun hakim olacağına, evlatlarını dini vecibelere uygun şekilde yetiştireceğine, hayatını çok daha iyi bir hale getireceğine, maddi durumun düzeltileceğine ve askıda tutulan işlerin başarıyla nihayete vardırılacağına, işinde ön plana çıkacağına, büyük başarılar kazanacağına ve eline geçen kazanç ile çok başarılı çalışmalar geçeceğine işaret eder. Rüyada iki kutu baklava görmek çok hayırlı ve güzel çalışmalara imza atacağına, hakkaniyetli ve düzgün bir insandan çok büyük yardım göreceğine, akıllıca yapacağı bazı hamleler sonucunda geleceği için çok kritik yatırımlar yaparak zengin bir hayatın kapılarını aralayacağına, kişiliğinde kendisine ve başkalarına zarar veren yönleri bularak iyileştireceğine, kimseye haksızlık etmeyeceğine, kendisine önemli oranda kazanç getirecek işlere gireceğine yorumlanmaktadır. Rüya yorumu sözlüğüne göre rüyayı görenin iş hayatı ile ilgili olarak bazı adımlar atacağına, üzüntülerin ve sıkıntıların son bulacağına, aile hayatında sevinileceğine ve ferahlığa çıkılacağına, kazancını katbekat arttıracağına, evinde süren sorunların aile bireyleri ile yapacağı bir anlaşma ile kurtulacağına, dostluklar kurduğu için işlerini daha şevkle yapacağına işaret eder.